Evet sevgili gençler, yirmi altıncı deneme sınavımızın video çözümleriyle beraberiz. Matematik birinci sorumuz. elli santimetre uzunluğunda bir halat kesilerek iki parçaya ayrılmıştır. Elde edilen parçaların uzunlukları santimetre cinsinden aralarında asal sayılardır. Buna göre parçaların uzunlukları arasındaki fark pozitif tam sayı cinsinden en az kaçtır demiş. Şimdi eşit olarak ayırmaya kalkarsak arkadaşlar yirmi beşe yirmi beş olacaktır. Ama bunlar zaten aralarında asal olmuyor. Birini bir artırıp diğerini bir azaltırsak yirmi altı yirmi dört yine aralarında asal değildir. yirmi yedi ve yirmi üç dersek arkadaşlar yine toplamları elli ve aralarında asal oluyor. Dolayısıyla farkın en az değeri dörttür. Doğru cevap B'dir. İkinci sorumuz bir eşitsizlik sorusu. üç x eksi yedi bölü dört küçük eksi on eşitsizliğin çözümü hangisidir demiş. Burada en mantıklı yöntem payda eşitlemekti arkadaşlar. Dolayısıyla paydasını bir yazıp dörte genişletiyorum. üç x eksi yedi bölü dört küçüktür eksi kırk bölü dört olur. Şimdi paydalar pozitif olduğu için ikisini sadeleştiririz. Eşitsizlik yön değiştirmez, bu şekilde kalır. Yani şöyle oldu. üç x eksi yedi küçüktür eksi kırk oldu. Bunu karşıya atarsak üç x küçüktür eksi yedi artı yedi olarak gelir. Eksi kırk artı yediden eksi otuz üç olur. Her tarafı üçe bölersek x küçüktür eksi on bir sonucu çıkar. Doğru cevap A'dır. Üçüncü sorumuz bir üslü sayı sorusu. Aşağıda kırmızı, yeşil, mavi ve sarı renkli kartların üzerine bazı üslü ifadeler yazılmıştır. Buna göre hangi renk kartlar yer değiştirilirse kartlar ok yönünde küçükten büyüğe doğru sıralanmış olur diyor. Buradaki değer arkadaşlar tek kuvvet olduğu için eksi bir bölü sekizdir. Burası parantez olmadığı için eksi bir bölü dört. Bu eksi bir bölü yirmi yedi. Bu da bir bölü sekiz olacak. Şimdi bu durumda arkadaşlar burada eksi bir bölü sekiz eksi bir bölü dörtten daha büyük bir sayıdır. Yani şu ikisini yer değiştirmesi gerekiyor. Bu da A'da olduğu için doğru cevap A olacaktır. Soru dört. Alanı sıfır sıfır iki yüz yirmi beş santimetre kare olan bir karenin çevresini santimetre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir demiş. Şimdi alanı kök, kök içine aldığımızda arkadaşlar bir kenarı buluyorduk. sıfır virgül sıfır iki yüz yirmi beş kök içine aldığımızda bu iki yüz yirmi beş bölü dört tane sayı olduğu için virgülden sonra dört tane sıfır olur. iki yüz yirmi beş bölü on bin olacaktır. iki yüz yirmi beş on beş diye çıkar. on bin de yüz diye çıkar. Yani bu bir kenar on beş bölü yüz anlamına gelir. Çevresi dediği için arkadaşlar dört ile çarptığımızda dört çarpı on beş altmış bölü yüz olacaktır. Sıfırlar sadeleşirse bu da altı bölü on demektir. Şıklara baktığımızda altı bölü on olan şıkkımız B şıkkıdır. Doğru cevap B'dir.
Beşinci sorumuz klasik bir çarpanları ayırma sorusu arkadaşlar. Şimdi yine dünkü denemede de bahsetmiştik. Çarpanları ayırma sorularında şayet bir özdeşlik yoksa orada ortak çarpan parantezi var demektir. yirmi dört x kare herhangi bir sayının karesi olmadığına göre bu bir özdeşlik değil. Dolayısıyla ortak çarpan parantezini alacağız. Ortak çarpanlara baktığımızda hepsi sekize altıya altıya bölünüyor arkadaşlar. altıya böldüğümüzde, yani altı parantezini aldığımızda dört x kare eksi on iki x y artı dokuz y kare olur. Şimdi dört x kare eksi on iki x y artı dokuz y kare de iki x eksi üç y'nin parantez karesidir. Yani çarpanlarda altı çarpı iki x eksi üç y'nin karesi olduğu için iki x eksi üç y çarpı iki x eksi üç y şeklinde olacaktır. O zaman üç çarpanı vardır çünkü altının bir çarpanıdır arkadaşlar. iki x eksi üç y de vardır. dört x eksi altı y şöyle olabilir. Şuradaki iki çarpanıyla buradaki iki x eksi üç y'yi çarptığımızda dört x eksi altı y de olur. Ama üç x artı y şeklinde bir çarpanımız olmadığı için doğru cevap D olacaktır. Soru altı. Aşağıda verilen beş adet özdeş tişörtün tümü iki arkadaş arasında paylaşılacaktır. Her iki arkadaş da tişörtlerden en az birer tane aldığına göre bu tişörtleri kaç farklı şekilde paylaşabilirler diyor. Şimdi beş tane tişört var ve iki arkadaş bu tişörtleri paylaşacak ve en az birer tane olmak zorunda diyor arkadaşlar. O zaman şöyle birinci arkadaş ve ikinci arkadaş diyelim. Şimdi birinci arkadaş en az bir tane aldığında ikincisi dört tane alır. Birincisi iki tane aldığında ikincisi üç tane. Birincisi üç tane aldığında ikincisi iki tane. dört aldığında bu da bir tane alacaktır. Dolayısıyla burada dört farklı durum olduğu için dört farklı şekilde paylaşabilirler. Doğru cevap C'dir. Soru yedi. Bazı ülkelerin iki bin yirmi üç yılına ait nüfusları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tablodaki ülkelerin nüfus sayılarının bilimsel gösterimi olamaz demiş. bir milyar dört yüz on bir milyon demiş arkadaşlar Çin için. bir milyar dört yüz on bir milyon. Yani burada arkadaşlar e, milyon dediği için altı tane sıfır olacak. dört yüz on bir milyon. E, bunu bilimsel gösterim olarak yaparken altı sıfır virgülü bir iki üç birim daha kaydırdığım için bir virgül dört yüz on bir çarpı on üzeri dokuz sayısına ulaşırız. A şıkkı bunlardan biridir. A'yı eledik. otuz üç bin sekiz yüz altmış demiş. otuz üç bin sekiz yüz altmış. Burada da arkadaşlar virgülü bir, iki, üç, dört basamak sola kaydırıp üç virgül üç yüz seksen altı çarpı on üzeri dört şeklinde gösterebiliriz. Dolayısıyla B şıkkı da var. üç yüz kırk milyon yüz bin. üç yüz kırk milyon yüz bin. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz birim kaydıracağım için arkadaşlar üç virgül dört yüz bir çarpı on üzeri sekiz olacaktır. Yani C şıkkı da var. Cevap D çıktı ama şuna da bakalım yine. seksen beş milyon üç yüz otuz bin. seksen beş milyon üç yüz otuz bin. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sıfır kaydırmam lazım. Yani sekiz virgül beş yüz otuz üç çarpı on üzeri yedi olmalıydı. altı yaptığı için yanlış oluyor. Doğru cevap D'dir. Soru sekiz. Uzun kenarı kısa kenarının üç katı olan dikdörtgen şeklindeki parçalar birer kenarı çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Özdeş olan bu dikdörtgen parçaların kısa kenar uzunlukları dört üzeri dörttür. Buna göre şeklin çevresi kaç santimetredir? Arkadaşlar bu şekli tamamladığımızda dışarıdaki dikdörtgen ile bu şeklin çevresi aynı olacaktır. Çünkü köşelerden parça kesmiş gibi görünüyoruz. Şimdi buraya baktığımızda arkadaşlar <coughs> affedersiniz. Burada iki tane uzun kenar, bir tane kısa kenar var. Şimdi uzun kenar kısa kenarın üç katı olduğu için üç tane dört üzeri dört burada. üç tane dört üzeri dört burada. Bir tane de kısa olduğu için bir tane dört üzeri dört burada. Yani üç, üç, altı, bir daha toplamda yedi tane dört üzeri dört vardır şuradaki kenar için. Buraya baktığımızda arkadaşlar bir uzun yani üç tane dört üzeri dört. Burayı bir uzundan bir kısa çıkardığımız için üç, üç tane dört üzeri dörtten bir tane dört üzeri dört çıkarıyorum. Yani şu kısım iki tane dört üzeri dört. Burası yine üç tane dört üzeri dört. Burası zaten bir tane dört üzeri dört. Yani üç, iki daha beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz tane dört üzeri dört de buradan geliyor. Şimdi çevreyi bulmak için bu ikisinin toplamı iki katını almalıyım. dokuz tane dört üzeri dört, yedi tane burada, on altı tane dört üzeri dört.
Bunun da iki katını aldığımızda çevreyi bulmuş oluyoruz. on altı iki üzeri dört demektir. dört üzeri dört iki üzeri sekiz demektir. Bunu da iki üzeri bir ile çarptığımızda çevreyi bulmuş oluyoruz. dört, sekiz, on iki, bir daha on üç olduğu için çevre iki üzeri on üçtür. Doğru cevap B'dir. Soru dokuz. Aşağıda verilen eşit kollu terazi denge konumundadır. Sarı ve mavi renkli kütleler kendi içinde özdeştir. Her bir mavi renkli kütle sarı renkli kütleden iki kilogram daha hafiftir. O zaman sarıya x dersek mavinin bir tanesi x eksi iki demektir arkadaşlar. Terazinin sol kefesinde dört kilogramlık bir poşet ve beş tane sarı, sağ kefede de yirmi iki kilogramlık bir poşet ve üç tane mavi var. Buna göre bir adet sarı renkli kütle kaç kilogramdır demiş. Şimdi sol kefeye baktığımızda dört artı beş tane x var. Sağ kefede yirmi iki artı üç tane x eksi iki var. Yani burası yirmi iki artı üç x eksi altı son haliyle üç x artı on altı demektir. Bu durumda beş x artı dört ile üç x artı on altı eşit olmalı terazi denge konumunda ise. üç x'i karşıya atıp beş x'ten çıkardık. iki x artı dört eksi dört olarak gelir. on altıdan çıkarırsam on iki. iki x on iki ise x altı demektir. Doğru cevap D'dir. onuncu soru. Aşağıda verilen doğrunun denklemi y eşittir üç x eksi dört şeklinde ifade edilmektedir. A, K'ya iki K eksi bir noktası bu doğrunun üzerine yer aldığına göre A'nın koordinatları hangisidir demiş. Arkadaşlar bir nokta bir doğru üzerinde ise noktanın koordinatlarını doğru denkleminde yerine yazdığımızda sağlaması gerekiyor. Yani bu x ekseni bu y ekseni olduğu için x yerine k, y yerine iki k eksi bir yazdığımızda sağlaması gerekir. Y yerine iki k eksi bir yazdık. Eşittir. X yerine k yazarsak üç k eksi dört oldu. Eksi dördü karşıya attık. Artı dört olarak gelir. bir çıkarırsak üç kalır. iki k'yı karşıya atıp üç k'dan çıkarırsam k kalır. Yani k değeri üçe eşit arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın koordinatları üçe üç kere iki altı eksi birden beş olacaktır. Doğru cevap A'dır. Soru on bir. Aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir tarla kenar uzunlukları metre cinsinden birer tam sayı olan iki bölgeye ayrılmıştır. Birer kenarları çakışık ve, çakışık ve eşit uzunlukta olan iki adet dikdörtgensel bölgeden birinin alanı yetmiş, diğerinin yüz on ikidir. Buna göre çevre uzunluğu hangisi olamaz demiş. Şimdi ortak kenar arkadaşlar yetmiş ile yüz on ikinin EBOB'u veya EBOB'un çarpanlarından biri olması gerekir. O zaman EBOB'unu bulalım. ikiye böldük. otuz beşe elli altı. yediye bölünür. beşe sekiz. Yani yedi kere iki ortak kenar on dört olabilir. Şimdi ortak kenar on dört olduğunda buraya beş, buraya sekiz kalıyor. sekiz beş daha on üç, on dört daha yirmi yedi çarpı iki elli dört olabilir bu durumda. Şimdi burası on dört veya on dördün çarpanlarından biri olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla on dördün çarpanlarını yazalım. bire on dört, ikiye yedi. on dördü kullandık. Şimdi ortak olan kenarın yedi olduğunu varsayalım. Bu durumda burası on olacak. Burası da iki katı on altı olacak. O zaman on altı, on daha yirmi altı, yedi daha otuz üç çarpı ikiden altmış altı da olabilir. B'yi de eledik. yediyi de kullandık arkadaşlar. Şimdi iki olabilir ortak kenar. iki dersek burası otuz beş. iki dersek burası elli altı olur. elli altı artı otuz beş doksan bir, iki daha doksan üç, iki katı yüz seksen altı da olabilir. Bu durumda doğru cevap C şıkkı olacaktır. Soru on iki. Aşağıda on sekiz santimetre uzunluğundaki bir yay zıt yönlerde çekildiğinde en fazla uzayabileceği, bastırıldığında ise en fazla kısalabileceği uzunluklar verilmiştir. Yay dışa doğru esnetildiğinde boyu en fazla kök elli santimetre uzamakta. İçe doğru bastırıldığında boyu en fazla kök on sekiz santimetre kısalmaktadır. Buna göre yayın uzunluğunu santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi burada arkadaşlar on sekizden kök on sekiz eksik olabilir. Yani kök on sekiz yaklaşık dört ile beş arasında bir sayı. Yani on sekizden dört ile beş arasını çıkardığımızda yayın uzunluğu on üç ile on dört arasında bir değer olabilir. Şimdi on üç olamaz ama on dört olabilir arkadaşlar. Buraya baktığınızda en fazla kök elli uzuyorsa kök elli de yedi ile sekiz arasında bir sayıdır. on sekize yedi ve sekiz eklersek yirmi beş ve yirmi altı arasında olabilir. Yani bu durumda yirmi altı olamaz ama en fazla yirmi beşe kadar gidebilir. Yani on dört ve yirmi beş dahil on dört ile yirmi beş arasındaki tüm değerleri alabilir. Bunu bulmanın kısa yolu şu arkadaşlar. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıyoruz önce. on bir. Her ikisi dahil olduğu için bir ekliyoruz. Yani burada on iki farklı tam sayı vardır. Doğru cevap B'dir. on üçüncü soru bir eşitsizlik sorusu. Bir market her poşette eşit miktarda ve aynı tür şeker olacak şekilde her şeker türünden altışar adet şeker poşeti hazırlayacaktır. Toptancısının elinde her kolide beş kilogram beyaz şeker bulunan kolilerden on iki adet, her kolide dokuz kilogram esmer şeker bulunan kolilerden on adet bulunmaktadır. Market sahibi içinde beyaz şekerlerin bulunduğu tüm kolileri aldığında hazırlayacağı poşetlerin içindeki şeker miktarının az olduğunu düşünmüştür.
İçinde esmer şekerin bulunduğu tüm kolileri aldığında ise hazırlayacağı poşetlerin içindeki şeker miktarının fazla olduğunu karar vermiştir. Her poşetteki şeker miktarı x kilogram olduğuna göre market sahibinin bir poşete koymak istediği şeker miktarının alabileceği değerleri gösteren eşitsizlik hangisidir demiş. Şimdi burada toplamda on iki çarpı beşten altmış kilogram var arkadaşlar. Burada on çarpı dokuzdan doksan kilogram şeker var. Şimdi altışar adet paket yapacağım için altmış bölü altıdan biri on olabilir veya doksan bölü altıdan bir poşet on beş olabilir. Bu durumda on ile on beş arasındaki değerleri alabilir ama eşitlik yok arkadaşlar. Çünkü az veya fazla olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla doğru cevap burada A şıkkı olacaktır. Soru on dört. Tüm üzerinde dokuz rakamı yazılı olan ayrıt uzunlukları birbirine eşit on beş adet küp şekildeki gibi yerleştirilerek aşağıdaki yapı oluşturulmuştur. Bu yapıya sağ taraftan bakan bir gözlemci bulunmaktadır. Buna göre gözlemci kırmızı renkli küpün üzerine kaç tane daha mavi küp koyarsa görebildiği küplerin üzerine yazan sayıların toplamı bir tam kare sayıya eşit olur. Şimdi bu taraftan baktığımda şu sırada bir tane küp görürüm arkadaşlar. Burada iki tane görürüm. Burada bir, iki, üç, dört tane küp görürüm. Yani dört, iki, altı, bir daha yedi tane küp var. Bu da yedi çarpı dokuzdan altmış üçtür. Şimdi tam kare olması için arkadaşlar dokuz çarpı dokuz olması lazım. Yani seksen bir olması gerekiyor. Baktığımda dokuz küp görmeliyim. Şimdi kırmızı küpün üstüne bir tane daha koyduğumda arkadaşlar buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Herhangi bir değişim olmaz. Yine iki tane görmüş oluyorum. O yüzden iki tane daha koymalıyım ki toplamda buradan baktığımda yine dört tane görmüş olayım. Bu durumda dört, dört, sekiz, bir daha dokuz tane küp görünmüş olur. dokuz çarpı dokuzdan sonuç seksen bir olacağı için tam kare sayı olur. Yani burada üç tane küp eklemem gerekiyor arkadaşlar. Doğru cevap B olacaktır. Yine söylüyorum, dikkat etmemiz gerekir. Bir tane daha küp koyduğumda değişen bir şey olmayacak. Eşitlemiş oluyorum sadece. Buna ek iki tane daha eklemeliyim. Toplamda üç tane küp eklemem gerekeceği için doğru cevap B'dir. on beşinci sorumuz bir olasılık sorusu. Aşağıda sarı, mavi, yeşil ve kırmızı renkten oluşan daire şeklinde iki adet dart tahtası verilmiştir. Her iki dart tahtasının yarıçap uzunluğu sekiz desimetredir. Birinci dart tahtası doksan derece dilimlere ayrılmış ve her bir dilim farklı bir renge boyanmıştır. İkinci dart tahtası ise yeşil renklere e, dairenin yarıçap uzunluğu ile ardışık daire arasındaki uzaklıklar birbirine eşit olacak şekilde boyanmıştır. Buna göre dart tahtalarına rastgele atılan bir dart okunun isabet ettiği bölgeye, bölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar alanları bulmamız gerekiyor. Dairenin alanı pi r kareydi. üç çarpı sekizin karesi altmış dört çarpı üçten yüz doksan iki. Her birini dört eşit bölgeye ayırırsam burası kırk sekiz, kırk sekiz, Kırmızıyı şuraya yazalım. kırk sekiz ve kırk sekiz şeklinde ayrılacaktır. Şimdi bu bölgedeki alanları bulalım arkadaşlar. Pi r kareden buradaki r iki olduğu için üç çarpı ikinin karesi dört dört kere üçten yeşil alan on iki. Mavi için arkadaşlar şuradaki tüm alandan yeşili çıkarmalıyım. iki iki daha yarıçap dört olduğu için üç çarpı dördün karesi on altı çarpı üç kırk sekiz. kırk sekizden on iki çıkarırsam burası otuz altı olacaktır. Kırmızı için üç çarpı altının karesi olur. otuz altı çarpı üç yüz sekiz. yüz sekizden otuz altı on iki daha kırk sekiz çıkarırsam kırmızıya altmış kalıyor. Turuncu için de arkadaşlar tüm alan zaten yüz doksan iki idi. yüz doksan ikiden yüz sekiz çıkardığımızda on ikiden sekiz çıktı dört. Turuncuya seksen dört kalıyor. Şimdi bakalım şıklara. Her iki dart tahtasında sarı, mavi, yeşil ve kırmızı renkli bölgelerden herhangi birine isabet etmesi olasılığı eş olasılıktır. Hayır, yanlış arkadaşlar. Hepsinde farklı çünkü değerler. A'yı eliyoruz. İkinci dart tahtasında kırmızı renkli bölgeye isabet etme olasılığı birinci dart tahtasına göre daha fazla. Buradaki kırmızılı alan altmış, buradaki kırk sekiz olduğu için daha fazladır. B doğru arkadaşlar. Doğru cevabımız B. Devam edelim yine. Birinci dart tahtasında yeşil renkli bölgeye isabet etme olasılığı ikinciye göre daha azdır. Ee, hayır, daha fazla. kırk sekiz on iki çünkü. C'yi eledik. Her iki dart tahtasında mavi bölgeye isabet etme olasılıkları birbirine eşit. Buradaki mavi otuz altı, buradaki kırk sekiz ve tüm alan aynı olduğu için bu olasılık farklı olacaktır. D'yi de doğru cevabımız B'dir. on altıncı sorumuz yine bir grafik sorusu arkadaşlar. Aşağıda birim kareli zemin üzerinde e, zeminde verilen sütun grafiklerinden grafik birde bir şarküteride bulunan kahvaltılıkların kütleleri, grafik ikide ise bu şarküteride bulunan peynirlerin çeşitlerine göre kütleleri gösterilmektedir. Şarküteride bulunan tulum peynirin kütlesi balın kütlesinden on kilogram azdır. Buna göre e, kahvaltıların toplam kütlesi kaç kilogramdır demiş. Şimdi arkadaşlar bunların her birine x diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı peynirin tamamı altı x oluyor. Şimdi peynirin tamamı altı x ise arkadaşlar altıyı dörde böldüğümüzde altı x bölü dört her bir kare üç x bölü iki demektir. üç x bölü üç bölü iki, üç x bölü iki balın toplam kütlesi üç x. Domates bir, iki, üç, dört, beş tane üç x bölü iki olduğu için on beş x bölü iki. Zeytin üç tane üç x bölü iki olduğu için dokuz bölü iki olacaktır. Yani toplam kahvaltılar on beş dokuz daha yirmi dört x bölü ikiden on iki x, üç daha on beş, altı daha toplam kahvaltılıklar yirmi bir x olacak. Şimdi burada şunu biliyoruz. Tulum peynirin kütlesi yani iki x, balın kütlesi üç x. üç x'ten iki x çıkardığımızda x oluyor. Bu da ona eşit oluyormuş. Dolayısıyla yirmi bir x de yirmi bir çarpı ondan iki yüz ona eşit olacaktır. Doğru cevap B'dir. on yedinci sorudayız. Bir cebirsel ifade sorusu. Kenar uzunlukları verilen üç adet dikdörtgen şeklinde çerçeve köşe noktaları çakışacak şekilde dikdörtgen bir panoya aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre dikdörtgen panonun alanını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadenin özdeşi hangisidir demiş. Şimdi şuraya baktığımızda x, iki x daha üç x, x eksi üç ile toplarsak burası dört x eksi üçtür. Uzun kenara bakalım. X artı beş ile x, x artı beş ile x eksi altıyı toplarsak iki x eksi bir, iki x artı dört ile toplarsak dört x artı üç olur. dört x eksi üç çarpı dört x artı üç iki kare farkı olduğu için bu on altı x kare eksi dokuz olacaktır. Doğru cevap A'dır. on sekizinci sorumuz bir doğrusal denklem sorusu. Aşağıda taze sıkılmış meyve suyu satılan bir büfenin kasasında kalan nar ve portakal miktarının zamana bağlı değişimini gösteren grafikler verilmiştir. Portakalın narların herhangi biri tamamen bittiği anda büfe günlük satış işlemlerini bitiriyor. Buna göre günün sonunda kalan meyvenin cinsi ve kilogramı cinsinden, kilogram cinsinden miktarı hangisinde verilmiştir demiş. Şimdi burada arkadaşlar birim zamandaki değişimi bulmamız gerekiyor. dört saatte üç yüzden iki yüz kırka düştü, yani altmış düştü. Demek ki saatte on beş düşüyor. O zaman üç yüzü on beşe bölersek toplamda yirmi saatte biter bu. Hangisi daha azsa onu referans alacağız çünkü. Bu da beş saatte iki yüz yetmişten yüz seksene yani doksan düşmüş. doksanı beşe bölersek saatte on sekiz azalıyor demektir. iki yüz yetmişi on sekize böldüğümüzde arkadaşlar burada da toplamda on beş saatte bitiyor demektir. Şimdi bu daha önce bittiği için burada on beş saatte ne kadar, e, portakal gider onu bulmamız gerekiyor. Ya da beş saatte ne kadar kalır onu bulmamız gerekir. Şimdi yirmi saatte tamam bittiğine göre ve saatte on beş azaldığına göre on beş saatte on beş çarpı on beşten iki yüz yirmi beşi bitecek. O zaman üç yüz eksi iki yüz yirmi beşten buradan yetmiş beş kilogram portakal kalır demektir. Doğru cevap C'dir.
Evet değerli arkadaşlar, on dokuzuncu soru. Aşağıda yükseklikleri birbirine, birbirine eşit ve on iki santimetre olan beton kalıplar şekil birdeki gibi üst üste yerleştirilmiştir. Oluşan yapının uç noktalarına sabitlenecek şekilde her iki tarafa da konulan engelli rampaların eğimleri yüzde otuzdur. En uzun beton kalıbı sabit kalacak şekilde diğer kalıplar belirli bir ölçülerde sağa doğru kaydırılmıştır. Son durumda şekil ikide sağ tarafa konulan engelli rampasının eğimi yüzde kırk olmuştur. Buna göre şekil ikideki yapının sol tarafında bulunan engelli rampasının eğimi yüzde kaçtır demiş. Şimdi burada şu en alttaki uzun çubuk kaymadığı için arkadaşlar bunun üzerinden işlem yapmak daha mantıklı olacaktır. Yani şuraya on iki, yirmi dört, otuz altı dersek ve eğim yüzde otuzsa otuz bölü yüz, üç bölü on demektir. Dikey uzunluğun otuz altı olması için bunu on iki ile genişletmem gerekiyor. Yani otuz altı bölü yüz yirmi olacaktır. Şurası yüz yirmi demektir. Aynı şekilde eğim burası için de geçerli arkadaşlar. Burası da yüz yirmidir. Şuradaki genişliği bilmiyoruz. Bunu x diyebiliriz. Çok önemli değil. Yani buranın tamamı x artı iki yüz kırk olacak. Çünkü aynı genişlik burada da olduğu için buna da x diyeceğiz. Değişen bir şey olmayacak arkadaşlar. Yine alttaki çubuk üzerinden hareket edersek, çünkü bunun uzunluğunun değişmediğini biliyoruz. Burası yine otuz altı. Eğim yüzde kırk olduğuna göre kırk bölü yüz yani dört bölü on olacaktır. otuz altı olması için dokuzla genişletiyorum. otuz altı bölü doksan olur. Burası doksan oluyor. Burası x olduğuna göre x artı iki yüz kırktan doksan çıkardığımızda x artı doksanı buraya yüz elli kalacaktır. O zaman eğim otuz altı bölü yüz ellidir arkadaşlar. üçe bölersek on iki bölü elli, iki ile genişletirsek yirmi dört bölü yüz olur. Doğru cevap C'dir. Evet değerli arkadaşlar, yirminci ve son sorumuza geldik. Yarıçap uzunlukları birbirine eşit olan sarı, kırmızı ve mavi renkli cam daireler görseldeki tabloya üstte yerleştirilmiştir. Ana renklerin birleşmesiyle oluşan ara renkler ve oluşan bu bölgelerin kapladığı alanlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Üst üste konulan camların şekildeki gibi görünen yüzeyin alanı yetmiş iki kök üç santimetre karedir. Buna göre renkleri dışında özdeş olan bu camlardan bir tanesinin alanı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi burada sarı artı kırmızı turuncu oluyor. Turuncunun alanı altı kök üç, yeşilin dört kök üç, mor beş kök üç, siyah da üç kök üç olacak. Yani şuraya üç kök üç, yeşil alan dört kök üç olduğu için buraya dört kök üç, e, turuncu altı kök üç, mor da beş kök üç olarak yazılır arkadaşlar.
Bunların alanları özdeşse arkadaşlar, yani şekiller özdeşse alanları eşit demektir. Her bir şeklin alanına x diyelim. Bu durumda sarının şurada görünen kısmı x eksi altı üç daha dokuz dört daha on üç kök üç olacaktır. Mavininki x eksi beş üç sekiz dört daha on iki kök üç olacaktır. Kırmızı da arkadaşlar x eksi beş üç sekiz altı daha on dört kök üç olacaktır. Buradaki toplam alan yetmiş iki kök üçe eşit olduğu için e, toplamı x, x, x daha arkadaşlar üç x eksi on dört, eksi on iki ve eksi on üç toplarsak yirmi altı eksi otuz dokuz kök üç olur. Şurası altı, üç, dokuz, dört daha on üç, beş daha artı on sekiz kök üç eşittir yetmiş iki kök üç eşitliğini vermeli. Yani üç x eksi yirmi bir kök üç eşittir yetmiş iki kök üçtür. yirmi bir kök üç karşıya atarsak üç x eşittir doksan üç kök üç. Her tarafı üçe böldüğümüzde x eşittir otuz bir kök üç olacaktır. Doğru cevap D'dir.